Sizce Ekrem İmamoğlu'nun bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olma ihtimali var mı?
E, bu dönemin darbesi askerler yapmıyor. Bu dönemin darbesi iktidar kendi iktidarını devam ettirebilmek için belli sayıda kritik noktaya yerleştirdiği yargıçlar vasıtasıyla yapıyor. Savcılar vasıtasıyla yapıyor. Şimdi biz Sayın İmamoğlu'nun adaylığı konusunda bir irade gösterdik. on beş milyon insan geldi sandığa, ertesi gün imza verdi. Bugün o sayı yirmi milyonları geçmiş durumda. En son açıkladıklarında yirmi dört milyon civarındaydı. Aday olduğunda seçimi kazanamama gibi bir durumu yok. Kazanıyor seçimi. Bu adaylığın önü kesilebilir mi? İktidarın gayreti o, kesilebilir. Bu ihtimal masada duruyor mu? Duruyor tabii ki. Bunu görüyor muyuz? Görüyoruz. Ankara Belediyesi'nin operasyonu temelinde de bu var yani. on dokuz Mart'tan sonra Saraçhane'ye gelenler üzerinde yapılan araştırmalara bakın, yüzde kırk beşi bize oy vermiş. yüzde elli beşi vermemiş.
Mansur Yavaş'a yönelik de bir operasyon kokusu alıyor musunuz?
Korkuları var Tayyip Bey'in. Korktuğu isimler var. Bunları hedefe koyup operasyonlar yapılıyor. Böyle görüyorum. Yarın öbür gün ankette yani başka bir ismin toplumda, halkta karşılığı yükseldiğinde o da hedef olabilir.